أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب محكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفون منه ألا حين ألا حين يستغشون ثيابهم ويعصي ثياب الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يصرون وما يعلنون انه عليم بذات الصدور صدق الله العظيم <applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hud suresi Kur'an-ı Kerim'in 11. suresidir. -y 123 ayet 1715 kelime 7605 harftir. Mekki'dir yani Mekke'de nazil olmuştur. Süre adını 50 ila 60. ayetler arasında kısası zikredilen Hazreti Hud'dan almıştır. Miraç'tan sonra inen Kur'an sureleri içerisinde yer alan 100 ayeti seçkin surelerdendir. Ana konusu davet, korkutma, davet, korkutma, uyarma Allah'ın kitabı ve Nuh aleyhisselam, Hazreti Hud, Salih, Lut, Şuayb, Musa peygamberlerin kıssalarıdır. Surenin nüzulünden önce Resulullah aleyhisselatü vesselamı koruyan amcası Ebu Talib ile Hazreti Hatice vefat etmiş Müşriklerin baskıları artmış ve bu şartlarda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en sıkıntı en sıkıntılı zamanları yaşamıştır. Bismi adıyla Allah'ı Allah'ın Rahman'ı Rahman, Rahim Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Elif Lam Ra. Elif Lam Ra. Kitabun, Kitabun, bu bir kitaptır ki uhkimet delillerle sağlamlaştırılmış ayat ayetleri sım ve sonra fussilet apaçık bildirilmiştir minledun katından inmedir hakimun hikmet sahibi, habirun haberdar olan Elif Lam Ra Kur'an bir kitaptır ki ayetleri delillerle sağlamlaştırılmış sonra apaçık bildirilmiştir. Hikmet sahibi haberdar olan Allah katında inmedir. Ella öyle ki ta'budu ibadet etmeyin illa başkasına Allah Allah'tan başkasına. İnneni şüphesiz ben lekum sizi minhu onun tarafından nezirun uyaran ve ve beşirun ve beşirun ve müjde, müjdeleyenim. Öyle ki Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Şüphesiz ben sizi onun tarafından uyaran ve müjdeleyenim. Ve en ve en istiğfar edin, mağfiret dileyin. Kimden? Rabbekum, Rabbinizden. Sımme sonra tuğbu tevbe edin, ileyhi ona. Yümetti metalandırsın. Meta an meta hasenen güzel. ila kadar ecelin vakte. Musamma. Adı konulmuş. Ve yuti versin kulle her zi sahibine fadlin, fazilet, fadla lütfunu. Ve in eğer tevellev yüz çevirirseniz fe inni muhakkak ki ben ehafu korkarım aleykum sizin için azabe azabından yevme bir günün kebirun büyük bir günün. Ve Rabbinizden mahfiret dileyin. Sonra ona tövbe edin. O da sizi adı konulmuş bir vakte kadar güzel bir meta ile metalandırsın. Ve her fazilet sahibine kendi lütfunu versin. Eğer yüz çevirirseniz muhakkak ki ben sizin için büyük bir günün azabından korkarım. İla ancak Allah'ı Allah'a'dır, ila Allah'ı Allah'a'dır. Merci'ukum dönüşünüz. Ve huve o ve o, o Allah yani, ala kulli her şey üzerine, şeyin şeyin, kadirün her şeye kadirdir. Dönüşünüz ancak Allah'a'dır ve o her şeye kadirdir. Ela iyi bilin ki innehum gerçekten onlar. ne bükerler rehum göğüslerini. Liyestegfû gizlenmek için minhu ondan. Ela bilin ki heyne zaman yestegşûne büründükleri büründükleri. Siyabehum onlar örtülerine ya'lemu bilir ma yusirrune gizlediklerini de ve ma yu'linun açığa vurduklarını da İnnehu şüphesiz ki çünkü o alimun bilendir bizati özünde olanı sudur sinelerin İyi bilin ki gerçekten onlar ondan gizlenmek için gözlerini bükerler İyi bilin ki onlar örtülerine büründükleri zaman gizlediklerini de, açığa vurduklarını da, gizlediklerini de, açığa vurduklarını da bilir çünkü o sinelerin özünde olanı bilendir. Bu ayeti kerime hoş görünüşlü, tatlı sözlü Resulullah aleyhisselatu vesselam ile karşılaştığında onun sevdiği şekilde davranıp kalbinde ona karşı ondan hoşlanmadığı duyguları saklayan Elahnes İbnü'ş-Şerik hakkında nazil olmuştur. Bunu Kelbi şöyle ifade etmektedir. Ahnes İbni Şerik Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile oturduğu zamanlarda onu sevindirecek şeyler yapar, izhar eder ve kalbinde gösterdiğinin aksine duygular saklardı. İşte bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti kerimeyi indirdi. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين واخير دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته